Kimse silahlı kuvvetlerimizi de aynı şekilde bir zan altına sokma gayretine lütfen girmesin.
Başbakan Tayyip Erdoğan, eleştirilerin odağı haline gelen Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'e bu sözlerle sahip çıktı.
Türk Silahlı Kuvvetlerimizde de son zamanda çok uğraşanlar var.
Oysa Türk ordusuyla uğraşan A K P iktidarı.
İşte yok Genelkurmay Başkanı ilgilenmiyordu, yok takip etmiyordu.
İktidara geldiği iki bin iki yılından bu yana Türk ordusuna savaş açan A K P hükümeti döneminde Şemdinli, Atabeyler, Ergenekon, Balyoz, Poyrazköy, askeri casusluk, yirmi sekiz Şubat gibi tertiplerin düğmesine basıldı, davalar açıldı.
Biz hukuka yüklendik.
Bine yakın subay ve astsubay hedef alındı. Komutanlar A K P iktidarı döneminde terörist, darbeci, casus, fuhuşçu, suikastçı ilan edildi. Erdoğan davalara delil ürettiklerini de bu sözlerle anlattı.
Bütün kurumlarımız hukuka yardımcı olarak savcı ve hakimlerimizin işlerini kolaylaştıracak şekilde sürece katkı verdi, destek verdiler.
Başbakan Erdoğan bu desteğini savcılık rolüne soyunmaya kadar vardırdı.
Eğer bu anlamda savcılıksa evet savcı.
A K P iktidarı Türk ordusuna karşı Amerika tarafından yürütülen operasyonda rol üstlendi. Davalarla hedef alınan komutanların ortak özellikleri, Türkiye'nin geleceğini Avrasya'da görmek, NATO'dan çıkışı savunmak, Irak'ın kuzeyindeki kukla devlete karşı çıkmak ve Türk ordusunun teknoloji başta olmak üzere her bakımdan milli bir ordu olmasını savunmaktı. A K P hükümeti tertipleri Türk ordusunu yeniden şekillendirmek için kullandı. Yüzlerce başarılı Türk subayının önü Yüksek Askeri Şura toplantılarında kesildi.
Yönetici makamında olanların tutuculuk içerisine girmemesi gerekir. Rahatlıkla gelip yargıya bunları teslim etmelidir.
Türk ordusunun yöneticileri denileni yaptı. Yargı çözer açıklamalarıyla subaylarını Beşiktaş yargısına teslim etti.
Beş, altı.
A K P hükümeti döneminde Türk ordusunun astsubaydan Genelkurmay Başkanı'na kadar tüm rütbelere hayız komutanları sanık yapıldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı terör örgütü kurmak ve yönetmekle suçlandı. Takdir yüce Türk milletinindir.
İktidar döneminde Türk ordusunun gizli savaş planları deşifre edildi, hayati önemde belgelerin saklandığı kozmik odalara girildi. Türk Silahlı Kuvvetleri A K P iktidarı döneminde hayatın her alanından çekildi. Halk ve orduyu bir araya getiren garnizon koşusu bile yasaklandı.
Tarihi günlerimizin üzerindeki bu koyu resmi perdeyi ve askeri görüntüyü kaldırıyoruz.
Öyle ki Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü olarak kutlanan otuz Ağustos bile Cumhurbaşkanlığına devredildi. Türk askerinin kendi gününü kutlaması engellendi. Kuvvet komutanlarının protokoldeki yeri gerilere alındı.
Gelinen noktada halkta Türk ordusuna güven yüzde doksan altılardan yüzde yetmişlere düşürüldü.
Ama kimse silahlı kuvvetlerimizi de aynı şekilde bir zan altına sokma gayretine lütfen girmesin.